Otomobil firmaları teknoloji, teknoloji firmaları da otomobil yapmak istiyor. Örneğin Sony aracını gösterdi, 2025'te piyasaya sürecek ya da örneğin Apple çalışmaları devam ediyor. Bir gün gelecek otomobilini tanıtacak. Özellikle otomobil tarafı hareketli. Çünkü 100 yaşından büyük olan trilyonlarca dolarlık bir endüstri yeniden şekilleniyor. Elektrikle çalışan akıllı otomobillerin hakim olması bekleniyor. İşte tam burası kritik. Çünkü elektrikli ve akıllı olması demek otomobillerin yürüyen bilgisayara dönüşmesi demek. Yani anlayacağınız teknoloji firmaları için yepyeni bir fırsat penceresi açılıyor. İşte onlardan bir tanesi inanılmaz teknolojilerle kimsenin beklemediği bir hız ve tempoyla geliyor. Bahsedeceğimiz firma Huawei. Bayanlar ve baylar, karşımızda Huawei otomobili Avatr 12, tasarımından teknolojiye fantastik bir otomobil, gelin detaylarını anlatayım. Huawei müthiş bir stratejisi var, hem kendi otomobilleri için işbirliği yapıyor, hem de geliştirildiği otomobil teknolojilerini diğer markalara satıyor. Yalnız Huawei söz konusu olduğu için aklınızda sadece yazılım, iletişim ya da bilgi eğlence ekranları gelmesin. Arabalardaki Huawei elektrikli otomobiller için kendi motoruna Drive 10 adını verdiği motor ünitesine de sahip, bunları da kendi geliştiriyor. Tüm bunların bir araya geldiği en fantastik aracın özel görüntüleriyle karşınızdayım. Bu defa Avatar markası bir konsorsiyum ürünü. İşin merkezinde Huawei var. Yani araç bir Huawei otomobili, ancak diğer taraftan üretiminin Changan firması, pil tarafındaki tedavi ise CATL firması gerçekleştiriyor. Safkan elektrikli bir SUV olan Avatar bir son dönemde gördüğüm en iyi, en akıcı tasarımlardan birine sahip. Keskin hatlar ve ayrışan ön aydınlatma grubu ve arka kısımdaki fastback tasarım anlayışı gerçekten gövdeye inanılmaz bir akıcılık kazandırmış. Evet, şu kesin aracı agresif gösteriyor ama diğer taraftan bir tuhaflık da var, arka cama dikkat edin. Hem dar hem de çok yukarıda kalmış gibi görünüyor. Dolayısıyla ergonomisi zor ama tabii ki böylesi bir otomobilde çok seyrek kamera ve sensörü bulunuyor. Yani teknoloji bunu mümkün olduğu kadar tolere etmeye çalışıyor. Huawei çift motorlu Drive mimarisine sahip olan 4x4 araçta öndeki motor 195 kW, arkadaki motor ise 230 kW, yani toplamda 650 Nm tork üretiyor. Ortaya çıkan bu kombinasyon sadece 4 saniyede sıfırdan 100'e hızlanmasını sağlıyor. Hiç şüphe yok ki elektrikli otomobillerin hem en kritik hem de en maliyetli kısmı bataryası. Huawei Avatr 12'de CATL üretimi CTP batarya paketi kullanılıyor. 90 kWh'lik batarya seçeneğiyle 555 km, 116 kWh pil seçeneğiyle 680 km gidebiliyor. Ancak bunlar Çin'de kullanılan değerler. Pratik menzil muhtemelen biraz daha kısa olacaktır.
Bu arada batarya 750 Watt tasarıma sahip, yani yüksek hızlı şarj desteği sunuyor. Hatta sadece 10 dakikalık şarj ile 200 kilometre gidebiliyor. İlginç bir detay. Avatar markası için Çin'de BP ile işbirliği yapılıyor. Benzin istasyonlarının aynı zamanda şarj istasyonuna dönüşmesi hedefleniyor. Agresif görünen, hatta süper spor otomobil çizgilerine sahip olan otomobilde aktif aerodinamik parçalar da var. Örneğin arka kanat 90 km/saat hıza ulaşıldığı zaman otomatik olarak açılıyor ve 60 km/saat hızın altında eğildiği zamansa yine otomatik olarak kapanıyor. Aktif kanat yüksek süratli daha fazla yere basma gücü dolayısıyla daha fazla tutunum sağlıyor ki elektrikli otomobiller bu konuda avantajlı. Zira batarya dizilimi aracın altında olduğu için ağırlık merkezi denge konusunda zaten önde başlamış oluyorlar. Avatr 12 kabin tasarımı çok şık ve çok modern. Ön tarafta 3 tane ekran bulunuyor. Sürücüye bakan ana gösterge ekranı orta kısmındaki 15.6 inç boyutundaki bilgi eğlence ekranı ön yolcuya hizmet ederken, ekran orta ekranı hareket kazandırılması kıymetli, daha fazla daha pratik kullanım kolaylığı sağlıyor. Öte yandan kapıları elektrikli, yani hem kolu kullanarak açılabilir hem de düğmeye basarak otomatik olarak açılmasını sağlayabilirsiniz. Arka tarafta ise yeni nesil premium elektrikli otomobillerde gördüğümüz üzere tek parça büyük bir koltuk yerine iki tane özel koltuk bulunuyor. Yani her yolcuya kendi kaptan koltuğu sağlanıyor. Dolayısıyla arkadaki yolcular için hem daha geniş bir alan, yani kişiselleştirilmiş yolculuk olmuş oluyor. Gelelim asıl kısma, yani Huawei şov yaptığı teknoloji bölümüne. Huawei Inside adı verilen platform aracı tepeden tırnağa akıllı bir sisteme dönüştürüyor. Bu teknolojinin araca uygulanabilmesi, entegre edilebilmesi için 2000 mühendis görev almış. Üstelik otonom sürüşün tüm senaryolarda çalıştığı, yani sadece otobanda değil şehir içerisinde de aktif oldu. Hatta farklı hava koşullarına çok iyi adapte olabildiği, yağmurlu havalarda bile yüksek başarı gösterdiği ifade ediliyor. Sadece bunlarda değil, elbette böyle sivri otomobilin olmazsa olmazlarından birisi olarak otomatik park etme özelliği de var elbette. Bunlar da eski için demişler, hem otonom sürüş hem de diğerini öğrenme gibi işlemleri için yine Huawei tarafından geliştirilen özel bir işlemci kullanılıyor. Bu araçta Huawei gelişmiş olduğu Ascend Lab isimli yapay zeka hızlandırma motorları fark yaratan tarafı oluşturuyor. Yazılım tarafında ise Huawei HarmonyOS işletim sistemi kullanılıyor. Aracın tüm teknolojilerini hükmeden işletim sistemi pratik kullanım için önemli özellikler sağlıyor. 1. Ekran yansıtma özelliği uyumlu telefonlardaki pek çok uygulama, aracın ana ekranı üzerinden kullanılabiliyor. 2. Telefon görüşmesi araca girildiği anda otomobil içerisindeki araç kendi mikrofon yol kamerası üzerinden kullanılabiliyor.
Hatta aynı araca sahip olan iki kişi araçtan araca video konferans bile gerçekleştirebiliyor. 3. Elbette sesli asistan aracın pek çok özelliği sesli olarak kontrol edilebiliyor. Hatta aracın içerisinden CC komutla eğer kullanıcı evinde HarmonyOS ile çalışan beyaz eşyaya sahipse uzaktan aracın içerisinden sesli komutla onlar bile yönetilebiliyor. Bu gerçekten güzel, aranızda bilmeyenler olabilir ama HarmonyOS işletim sistemi, Çin'de beyaz eşya tarafında da kullanılıyor. Artan bir platform haline geldi. Öte yandan Huawei iletişim altyapısı sayesinde bu araçlar OTA yani uzaktan kablosuz olarak güncelleme alma konusunda zorlanmayacak gibi görünüyor. Avatr 12 hem tasarım hem de teknolojisinin nefis bir araç olmuş. Şimdiki fiyatı versiyona göre 60 bin dolara kadar çıkabiliyor. Evet, 60 bin dolar için çok ucuz bir otomobil. Gelemez belki ama aracın gerek kalitesi, gerek tasarımını, gerekse sunmuş olduğu teknolojik özellikleri bir araya getirdiğimiz zaman, ortaya çıkan paketin gerçekten iddialı olduğunu söyleyebilirim. Performans anlamında da rekabetçi görünüyor. Videonun başında ifade ettiğim üzere 4 saniye hatta 4 saniyenin biraz altında süreyle sıfırdan 100'e hızlanabiliyor bu otomobil ama konuların dışında açıkçası çok şaşırdığım bir nokta var. Huawei'nin sadece 2019'da yani sadece 4 yıl önce başlayan otomobil macerasının bu kadar kısa sürede bu seviyeye gelmiş olması gerçekten heyecan verici. Öyle ki Volkswagen grubu, dünyanın en büyük otomobil firmalarının en köklü otomobil markalarından biri olan Volkswagen grubu, Huawei otomobil kısmını satın almak istemiş ancak Huawei satmamıştı. Şimdi ise aynı Volkswagen en azından Çin'de satacağı otomobillerde Harmony işletim sistemini kullanmak için Huawei ile görüşme olan şu ki otomobil endüstrisi değişiyor. Gelecekte bugün belki çok popüler olan kim markalar kan kaybedecek, bugün kadar güçlü olmayacak. Öte yandan bugün adını duymadığınız bazı otomobil girişimleri, yeni markalardan gelecek şekilde çok daha güçlü bir noktaya varacak. En nihayetinde görünen tablo şu, geleceğin kazananları, iyi otomobil yapanlar ve bunu yeni nesil teknolojileri entegre ederek başaranlar, yeni nesil teknolojileri doğru adapte olarak ortaya çıkaran kullanıcıya sunan taraflar olacak. İşte bu yüzden bu tür otomobil girişimleri yani Avatar 1, Bilgi gibi modeller ya da Huawei gibi teknoloji şirketlerinin bu alana girmiş olması gerçekten keyif verici, gerçekten heyecan verici. Diğer taraftan da rekabeti arttırıcı elbette. Sevgili dostlar, bu videomuzda Huawei imzası taşıyan Huawei topyekün akıllı hale getirdiği Huawei'nin ciddi yatırım yaptığı Avatr 12 otomobiline yakından bakmış oldu. Umarım sizler için faydalı bir video imza atabilmişimdir. Videomuzun sonuna gelirken sizlerin desteği gerçekten çok kıymetli. Eğer abone değilseniz kanalıma abone olarak destek sunabilirsiniz. Yeni videolarda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.